Halifelik kavramının ortaya çıkmasının sebebi nedir? Yani İslam dünyası neden halifeliğe ihtiyaç duysun ki? Diye bir soru sormuş.
Ya halifelik yani bir lider ihtiyacı olacak. Lidersiz hiçbir toplum yaşamıyor. Yani mecbur.
Daha doğrusu siyasal iktidar demek lazım değil mi? Yani bu halifelik olur, krallık olur.
Ya iktidar yani biri seçilecekti yani.
Evet.
Biri seçilecekti.
Evet.
Bunu Hazreti Ebubekir seçildi ve o halife, ben Allah Resulü'nün halifesiyim deyince bu kelime oturdu o günden sonra. Yani halifelik kelimesi oturdu ama daha sonra buna işte Ali Zillullah fi ardıhi gibi, Sultanullah fi arzı gibi böyle şeyler eklediler ama halif çok masum bir şekilde ben peygamberin ardından gelen onun işlerini yürüten kişiyim dedi. Yani bu ondan sonra bu kelime şey oturdu yani bu yönetim meselesine oturdu.
Evet.
Güzel bir şeydir bu hilafet. Toplumun bir lideri olacaktır. Lidersiz toplumda olmaz zaten.
Yani bunun dinle ilgili bir şey değil. Bu siyasi bir şey ve toplumun hukukunun yürürlükte kalabilmesi için, insanların ammeye yönelik menfaatlerini yürütebilmesi için bir siyasal lidere ihtiyaç var.
Yok. Evet.
Aynı mealde bir soruyu da Amine Karadoğan sormuş. O yüzden onu tekrarlamaya gerek görmüyorum. Evet hocam, soruları bitirdik ama son olarak burada Hazreti Peygamber'in vefat ettiği gün Sakife olmak zorunda mıydı? Bunu nasıl yorumlamamız gerekir?
Yani biraz zorunluluk oldu. Aslında yani şöyle bir iddia var şeyde. Hani günümüzde özellikle sahabe toplumun suçlama anlamında işte bunlar o kadar böyle dünyevi şeye girdiler ki peygamberin cenazesini bırakıp koştura koştura işte yönetim seçmeye gittiler falan gibi bir şey söylüyorlar. Ya bu biraz şeydir, insafsız bir düşüncedir. Yani böyle bir düşünceleri yok. Seçmek gibi de düşünmüyorlar daha. Peygamberin cenazesiyle uğraşmıyor. Orada bekliyorlardı. Ama baktılar ki birileri hani böyle bir şeyden mal kaçırmaya çalışıyor Ensar. Bir an, şimdi onlar diyor ki Hazreti Ömer, eğer diyor onlar da seçselerdi diyor müthiş bir fitne çıkacak.
Evet.
Çünkü muhacir olarak biz onları kabul etmeyeceklerdi muhacirler diyor. Kendi aramızda Medine'de savaşacaktık diyor.
İç savaş. Evet.
Zaten dışarıda yalancı peygamberler başlamış. Din orada bitecekti yani.
Evet, Allah korusun.
Bunun için Hazreti Ömer gibi bir şeyin hani dominant böyle takipçinin sayesinde oraya hemen gittik diyor. Bunu önlemek üzere gittik diyor. Seçmesinler diye gittik diyor. Şimdi Hazreti Ali öyle diyorsa ya rivayet doğru kabul edelim. Efendim kendi aranızda seçtiniz ama şimdi sen cenazeyle uğraşıyorsun. Bunlar başka bir şeyi önlemek üzere gidiyorlar oraya. Bir fitneyi önlemek üzere gidiyorlar. Ben bunu da yanlış bulmuyorum. Yok orada plan kurdular da kendi aralarında bölüştüler falan öyle bir şey yok. Zaten o Medine'yi kurtarmak, İslam'ı yaygınlaştırmak için çırpınıyorlar ve orada Ensar'ı durduruyorlar. Ensar'ı ikna ediyorlar ve Kureyş'ten Hazreti Ebubekir gibi bence en makul kişidir seçilebilecek kişiyi seçiyorlar.
Yani Hazreti Ebubekir'in seçilmesi yanlış bir seçim değil.
Buyurun.
Yani olabilecek en ideal seçim.
Kesinlikle.